Yazıklar olsun Selena. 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 Yazıklar olsun Selena.
Burak! Sevgilim.
Selena, buradayım canım. Selena. Selena, aşkım iyi misin?
Aa, ne oldu? İyiyim.
Aşkım daha ne olsun, koskoca araba çarptı sana.
Aniden fırladı önüme. Vallahi yapacak bir şeyim yoktu. Vallahi freni de bastım.
E, telaşlanmayın. Gerçekten hiçbir şey yok. Ben gayet iyiyim.
Yani bir şey olmadı şimdi değil mi?
E, şey, yani aslında biraz ayağım ağrıyor ama öyle çok çok önemli bir şey değil.
Çok geçmiş olsun yenge.
<laughs> Siz yolunuza gidebilirsiniz.
Bak istersen minibüs de burada, istersen hastaneye gidebiliriz yenge.
Yok, ben gayet iyiyim. Gerçekten siz gidin.
Geçmiş olsun.
Aşkım iyi olduğuna emin misin?
Evet. Yani biraz ayağım ama o kadar önemli bir şey değil. Geçti bile.
Neyse gel canım, arabam az ileride. Koluma gir.
Buna hayır diyemem. <laughs>
Hala inanamıyorum Allah'ım. Keşke bütün bu olanlar kötü bir rüya olsa. Keşke uyansam ve bugün olanlar hiç yaşanmasa. Yazıklar olsun Selena. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın.